Ağlamadan ayrılık olmaz.
Evet sayın seyirciler. Metin Mete adlı arkadaşımız bize bugüne kadar erkek olduğu iddiasıyla kandırdı. Ama onun bir gay olduğunu bizim gibi saf arkadaşları anlamadı.
Belgeliyor.
Anlayamadık. Bizi uyuttu. Belgeliyoruz. Dank! Varan bir.
Şok şok şok.
Metin'in odasında Keremcem posteri.
Flash flash flash.
Doladım.
Metin'e sevgilerle Keremcem imzalı. Bunu sorduğumuzda Keremcem dayımın oğlu dedi ama bizi tatmin edici hiçbir açıklama yapamadı. Metin, yapma lütfen. Biz seni seviyoruz. Sen bizim canımızsın, ciğerimizsin. Neden böyle sapkın ilişkilere odaklanıyorsun? Sana kız mı arıyorsun? Kız bulalım. Ne istiyorsan yapalım. Böyle kaçarak bir şey halledemezsin Metin.
Metin hayır.
Bak bütün arkadaşların seni seviyor.
Ya siktirin gidin ya amına koyayım.
İşte tüm çabalarımıza rağmen kendisini bir türlü ikna edemedik. Edemedik. Gay yani. Ben gay doğdum, gay öleceğim diyor yani. Hasan da şahit, Tevfik de şahit, ben de şahit, Tolga da şahit. Bunlar, bu kameramanın aracılığıyla hepiniz şahitsiniz. Son kez size bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Sanki kimse anlamayacak bunu benim yapıştırdım.
Ağlamadan ayrılık olmaz.